Herkese merhaba, Nefis Maceralarım kanalına ve mutfağına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte steak burger köftesi hazırlayacağız. Yapımı oldukça kolay, asla dışarıdan almanıza gerek kalmayacak. Bu tarifle pratik bir şekilde hamburger köftelerinizi hazırlayabilirsiniz. Arasına bu şekilde pişirme kağıdı yerleştirip sonrasında derin dondurucunuzda da muhafaza edebilirsiniz. Çok lezzetli oluyor, her zaman hazır oluyor. Mutlaka bu tarifle uygulamanızı bir kez olsun denemenizi öneriyorum. Çünkü gerçekten çok lezzetli. Verdiğim püf noktalarla da bu şekilde hepsi aynı eşit boyda olacak. Video boyunca takipte kalın. Öncelikle derin bir yoğurma kabına 400 gram kadar kıymamızı alalım. Ardından diğer malzemelerimizi eklemeye devam ediyoruz. 1 adet yumurta, 1 tatlı kaşığı pekmez. Pekmez köftemize çok güzel bir lezzet katacak, aroma verecek. Mutlaka katmalısınız. 1 tatlı kaşığı kadar hardal. Hardal da yine bu steak burger köftesi için olmazsa olmazımız, mutlaka içerisine ekliyoruz. 1 tatlı kaşığı tuz, 1 çay kaşığı karabiber, 1 çay kaşığı kırmızı toz biberi ilave ediyoruz. Ve sonrasında malzemelerimizi hemen yoğurmaya başlayacağız. Bir 5 dakika kadar iyice tüm malzemelerimiz özleşene kadar yoğurmamız gerekiyor. Böyle azıcık hani karıştırıp da karıştı bu tamam oldu deyip hemen bırakmayın. Çünkü malzemelerin iyice birbirine nüfus etmesi gerçekten çok önemli köfte hazırlarken. Bu arada videomu da izlerken tarifime beğeni yapmayı ve kanalıma abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Ayrıca Instagram kullanıcıları Instagram üzerinden de nefis maceralarım yazarak beni takibe geçebilirsiniz. Oradan da yorum yaparak, beğeni yaparak desteklerinizi bekliyorum. Bu şekilde malzemelerimi karıştırmaya devam ediyorum. Bu köfte harcı gerçekten çok lezzetli oluyor. İçerisine böyle toz şekerle birlikte soğanı karamelize ederek hamburger ekmeğimizin içerisine katacağız. Aynı zamanda hardal, ketçap, mayonezi ayrı bir böyle kasede karıştırıp hamburger ekmeklerini ısıttıktan sonra bir yumurta fırçasıyla ekmeklerin üzerine süreceğiz. Sonrasında ekstradan domates katabilirsiniz, marul katabilirsiniz. Ne isterseniz.
Tercihinize göre cheddar peynirle çok lezzetli hamburgerler elde edebilirsiniz. Yani dışarıdan hazır almaya gerçekten gerek kalmıyor. Özellikle de bu dönemde yani nerede ne satıldığı belli değil. O yüzden evde yapmak her zaman en temizi, en güzeli oluyor. En lezzetlisi oluyor. Bilmiyorum, benim görüşüm böyle. Sizler ne düşünüyorsunuz bilmiyorum. Ev yapımı tarifler her zaman bence en güzeli, en lezzetlisi oluyor. Malzemelerimizi karıştırdıktan sonra bir 10 dakika kadar üzerine streçleyip buzdolabına dinlendirelim. Ve sonrasında bu şekilde bir kapağın üzerine buzdolabı poşetlerini keserek köfte harcımdan hemen ekliyorum. Her birinin eşit boyda olması görüntünün çok daha hoş olmasını sağlıyor. Gerçekten hazır hamburger köfteleri gibi oluyor. Boyutları o hepsi aynı boyda, aynı muntazamlıkta çok hoş görünüyor. Arasına böyle buzdolabı poşetleriyle ya da pişirme kağıtlarıyla birlikte derin dondurucunuzda da uzun süre muhafaza edebilirsiniz. Dondurucu tarifleri her zaman hayat kurtarıyor. Yani bazen oluyor ya insanın hani canı hamburger istiyor ya da yemek yapmak istemiyorsunuz atıyorum gün içerisinde. O zaman hemen dondurucuya başvurabilirsiniz ve bu hamburger köftelerinden pratik bir şekilde hazırlayıp hamburgerinizi afiyetle yiyebilirsiniz. Böyle kaşıkla da birazcık üzerine bastırıp köfte harcımı sıkıştırıyorum. Sonrasında hemen bir kenara alıyorum ve diğerlerini de aynı şekilde şekillendirmeye devam ediyorum. Bu şekilde altına, yani kapağın altına, pardon kapağın üzerine poşeti yerleştirdiğinizde hamburger bu köftesini ayırmanız çok daha kolay oluyor. Ben bu köfteleri hazırladım ve bir kısmını yedik. Hemen bir kısmını da dondurucuya attım. Sonrasında pratik oluyor söylediğim gibi. Sizlerin de ekstradan hamburger köftesi için ya da farklı tarifler için uyguladığınız yöntemleriniz ya da farklı baharatlarınız olur atıyorum. Ya da uyguladığınız bir yöntem, bir püf nokta olur, yorumlarda belirtebilirsiniz.
Hazırladığım hamburger köftesinin boyutuna göre bir 6 adet kadar elde ettim ben. Sizler de eğer yani boyutu bu şekilde yaparsanız 6 tane, daha küçük yaparsanız 8 tane kadar hamburger köftesi elde edebilirsiniz. Dilerseniz bu ben hani fazla fazla yapacağım, dondurucuma atacağım diye düşünürseniz ben ana malzemelerini verdim. Sizler malzemeyi çoğaltaraktan köfte harcınızı yoğurabilirsiniz ve sonuç bu şekilde. Gerçekten rengi, görüntüsü aynı hazır alınmış hamburger köftelerinden değil mi? Ben çok beğendim. Bilmiyorum sizler ne düşünüyorsunuz? Yorumlara görüşlerinizi bırakın. Umarım beğenmişsinizdir. Bir sonraki tarifte görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın, sağlıklı kalın.